Öncelikli olarak geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Neler yaşadınız?
Ya şimdi ben zaten depremden bir gün önce bir iş kazası geçirmiştim. Ee, ilk deprem hastanede yakalandım. Ee, ameliyat esnasında. Ameliyat olduktan sonra e, ilk depreme yakalandık. Doktor hanım şimdi ameliyattan sonra depremzedelerin geleceğini söylediği için bize gelen arkadaşlara yardımcı olması için mecbur kaldık. Hastaneden çıktık. Hastaneden çıkıp eve gittiğimiz zaman ikinci depreme evde yakalandım. Ee, yedinci kattaydık.
Kaçıncı katta oturuyordunuz?
Ee, ikinci deprem olacağını tahmin edemedik. Yedinci katta yakalandık. Bu şekilde yedinci kattan çıktık. Ev dökülmeye başlamıştı. Yani bir e, can korkusuyla nasıl kaçtığımızı bilmiyoruz. Ondan sonra
Nasıl indiniz aşağıya? Ayağınızda yara vardı. İş kazası geçirdiniz.
aşağı işte iş kazası geçirdik aşağıya, işte can korkusu. Yani nasıl indiğini.
Nasıl bir iş kazası geçirdiniz? Önce onu da merak ediyorum açıkçası.
Ben özel bir firmada çalışıyorum, iş yerinde. Özel bir şirkette çalışıyorum. Ee, orada yirmi metre gibi bir yükseklikten düştüm aşağıya, bir iş kazası geçirdik. Yani orada Allah yüzümüze baktı, kurtulduk. Ha, ikinci Allah yüzümüze baktığında da şeydeydim işte, evdeydim. Oradan da aynı şekilde kurtulduk. Allah yüzümüze baktı yani.
Korktunuz mu ikinci depremde? Neler hissettiniz? Çok mu sallandı?
Yani şimdi biz böyle şeyler görmedik daha önce, yani deprem yaşamadık. İkinci deprem çok e, sarsıntılı oldu. Ayakta durma şansımız yoktu. Mesela ben duvara çarpıldığımı hatırlıyorum. Ayaktaydım. Duvara çarptı. Ondan sonra baktık uçmaya başlayınca terk ettik evi. O şekilde çıktık.
Nasıl indiniz aşağıya? Yürüyerek mi?
Aşağıya yürüyerek indim, evet. Eşim de vardı. O şekilde indik. Aşağıya indiğim zaman zaten tekrar ayağım açılmıştı, ameliyatım falan. Tekrar tedavi gördük işte. Tedavi görmek için Çorlu'ya geldik. Memleketimizi bıraktık. Çorlu'da sağ olsun Önerler muhtarımız Yusuf Bey de bize elinden geldiği kadar yardımcı oldu. Ev buldu, evine yerleştirdi. Sağ olsun. Ona teşekkür ediyorum. Muhtarımız olmasa belki perişan olacaktık ama muhtarımız sağ olsun. Muhtarımız elinden gelen her şeyi yaptı. İnşallah tedavimiz bittiği zaman tekrar memleketimize döneceğiz. Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin. Devletimiz sağ olsun. Ayakta duruyorsak şu anda devletimizin sayesinde duruyoruz. Deprem bölgesine de bayağı bir yardımlar geldi. Sağ olsunlar, her taraftan yardım var. Buradan sizin sayenizde muhtarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Muhtarımız bayağı bir faydası oldu. Ha, cenazelerimiz oldu. Amcamızın çocuklarını kaybettik. Akrabalarımızı, arkadaşlarımız kaybettik. Allah rahmet eylesin.
Söylenecek bir şey yok. Yani çok zor bir durum.
Üç kez ölü- ölümden döndünüz. Yani nasıl bir duygu?
Ya şimdi ben mesela iş kazası geçirdiğim zaman e, arkadaşlar da gördü. Yani yaşadığımıza sevindik. Yani ayağımın kırık olması ya da kaburgalarımın, belimin çatlak olması hiç beni etkilemedi. Hayatta kaldığımıza çaldık. Ha, ikinci şeyde de e, depremde Allah yüzümüze baktı yani o şekilde depremden çıktık.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Siz neler söyleyeceksiniz? Eşinizle beraber yakalandınız iki depreme de.
İkisine de birinde hastanede yakalandık. E, ameliyattan do- e, yedi saat sonra. E, onda çok sallandı hastane. Ancak hani güvenli olduğunu düşündük. O kadar korkmadık. Ancak sabah çıkıp çı- e, hastaneden taburcu olup da eve gittiğimizde, hani çıkartıl, çıkar, çıkmak zorunda kalıp da eve gittiğimizde e, ikinci evde yakalandık. Öğlen bir yirmi dört, bir yirmi dört geçe. E, bizi duvardan duvara vurdu. İşte hani deprem, o deprem bu kadar korkunç olduğunu bilmiyorduk. Duvarlar başımıza yağmaya başladı. Artık şey dedik biz, hani evle beraber çöküp gideceğimizi düşündük. Merdivenden çıksak merdiven acaba üstü, bina merdiven üstümüze çöker mi diye düşündük. İşte o an insanın e, nasıl kurtulacağını düşünüyor, nasıl kurtulurum diye düşünüyor insan. Ama kurtulamayacağının da sonunda farkına varıyoruz. Deprem hafif yavaşlamaya başlayınca, uzun sürmedi zaten ikinci. Yavaşlamaya başladıktan sonra hemen merdivene koştuk eşimle beraber. Ee, yani nasıl indik? Ee, her ki o binada da insanlar vardı. Bizden başka aileler, birkaç tane daha aile bizim gibi eve çıkmıştı. Ee, onlarla beraber bağırışa bağırışa koşarak indik. Yaşlılar da vardı, ardımızda kaldı ya, işte yardım edemedik o an can havliyle. Aklımız onlarda kaldı. Acaba nasıl indiler diye. E, herkes can derdine düştü. Biz bir şekilde koşarak çıktık. Yani e, şey, uçtuk diyeyim. Koştuk demeyeyim, uçarak indik.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz tekrar.
Çok sağ olun. Bize kucak açan Çorlu halkına da e, ve tüm depremzedelere kucak açan Türk halkına da e, hepsine Allah razı olsun diyorum. Hepsi de Rabbim devletimize, milletimize bir daha göstermesin böyle bir şey. Onlara da göstermesin, yardım edenlere de e, bir daha göstermesin Rabbim diyebiliriz yani.
Muhtarım, siz neler söyleyeceksiniz? Ee, mahallenizde kaç aile var?
E, Kaymakam Bey'den aldığımız talimatla mahallemizdeki boş evleri araştırdık. Şu anda yaklaşık mahallemizde dört tane ailemiz bulunuyor. Onlardan birisi bu ailemiz. E, boş evleri e, araştırıyoruz. Hatta e, mahalleme çağrımdır. Kimin evi boşsa onları e, depremzede kardeşlerimize tahsis edelim. Onların yaralarını saralım. Sonuçta biz hepimiz kardeşiz. E, böyle bunu söylemek istiyorum.